Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir güzellik merkezindeyiz. Güven Bey'in yanındayız. Güven Bey'in biraz önce omzunda bir problemi olduğunu bize söyledi. Ve ona biz Smart Patch ürünümüzü uyguladık. Uyguladıktan sonra çok enteresan bir sonuç oldu. Dinleyelim şimdi. Az önce nasıldınız, şimdi nasılsınız Güven Bey?
Fazla kolumu kaldıramıyordum. En az bu kadar kaldırıyordum. Şimdi kolumu bu şekilde yapabiliyorum.
Evet.
Az önce en fazla bu kadar kaldırabiliyordum. Daha fazla kaldıramıyordum. Canım çok yanıyordu. Şimdi maşallah Allah'a çok şükür sayenizde hocam.
<laughs>
Yani
Evet. Arkadaşlar siz Güven Bey'in bu problemini biliyor muydunuz?
teşekkür ediyorum.
Kolunu kaldıramadığını.
Hocam ben zaten masaj falan da yaptım ama o zaman yavaş yavaş iyileşiyordu ama şimdi daha rahat oldum.
Şimdi kolunu kaldıramadığını biliyordunuz.
Bak abi, şunu yapamıyordum abi.
Çünkü biz birinci videoyu çekmedik çünkü. Kaldıramıyorken çekmediğimiz için sizin
Fön çekemiyordu hatta. Fön makinesini ben tutuyorum. Fön çekemiyordu da.
fon çekemiyordu.
Evet, fön çekemiyorum.
Ama evet. Şimdi aynen bu ürünü sevdiniz.
Omuzumdan kaynaklı. Sevdim.
Aynen.
Sevdim. Bu daha da kalacak değil mi omuzda?
48 saat kalacak.
Tamam abi.
Hı hı. Gelen peki müşterilerinize tavsiye eder misiniz bu ürünü?
Ederim.
Tamam.
Çünkü yani çok kaliteli bir ürün. Yani ben inanmadım ilk başta geçireceğine ama yani perfect.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Mükemmel.
Teşekkür ediyoruz.
Mükemmel bir sonuç yani.
Tam olarak şu ürünü yapıştırdık. Değil mi? Evet. Smart Patch.
Evet, çok memnun kaldım.
Teşekkür ediyoruz.
Bütün hastalara da tavsiye ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günlerde kullanın.
Allah razı olsun sizden.
Sağ olun.